Sadakatsiz. Senaryo konusunda Sadakatsiz ne ya yeni dizim bu da? Sadakatsiz son zamanların en çok konuşulan dizilerinden biri. Aldatılan kadın ve erkek konularını zaten çok seviyoruz ama bu seferki bir başka. Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un başrollerinde yer aldığı bu dizide konu sadece aldatma denemeyecek kadar geniş. Geniş vurgusu. Daha önce dünyanın en geniş dizisi diye anlattığım bir de Hizmetçiler dizisi vardı ama Sadakatsiz onu bile dar bıraktı. Eyşan liyakatsiz yerli dizi sektörümüzün bilmem kaç mı Ya mil ben korkuyorum. Bu adam bir gün içeri alacaklar. Milyonuncu kere mil... Yani dizi sektöründen içeri alacaklar. Milyonuncu uyarlama dizisi. Şimdi diyebilirsiniz ki sanki bir tek biz uyarlıyoruz. Aa, ama bakın biz nasıl uyarlıyoruz? Birazdan işin muhteviyatına gireceğiz ama önce ambalajı. Dizinin orijinali Dr. Foster. Şöyle bir kenara alalım. Bakın bu Koreli uyarlaması The World of the Married. Bu Hint uyarlaması Out of Love. Bu Fransız uyarlaması infidel ve bu da Türk uyarlaması... Ya abi yapmayın işte bak bunu yapmayın ya bu bunu yapma ya. Abi kanın akışı bile aynı Sadakatsiz. ya. Sadakatsiz. Tamam anladık demek ki işin içinde doktor varsa yabancı diziden uyarlama zorunluluğu var. Lozan anlaşmasında falan yazıyor sanırım ama en azından afiş kısmında. Erkek başrole ayıp olmasın diye en sesini koymamızın dışında kendi yaratıcılığımızdan ne katıldı diye bakıyorum renklere, kıyafete, parmak açılarına. Sanırım burada sanatçı kendi özgüvensizliğimizi olan sadakatsizliği de resmetmiş. Neyse ben gelip Geçen gün Murat'ı Murat, Murat Reis'i eleştirdim ama bak. O bence orta çağ konseptinde tarih dizilerinde bir tık hak yenmişti. Aha dur bir dakika çekilişle ilgili bir haber geldi. Aha adres geliyor ürünlerin geri kalan Siget'ten de ürünler geliyor. Neler geliyor? Hemen İdil Kalp, İdil Kalp alalım. Seri, Atat at, İdil Kalp Hemen et. bak anlık etkileşim. Çok se var ya biz sizde var ya fethederiz. Dünyayı fethederiz. Dünyayı. <laughs> Viyana'ya yürüyelim abi. Kapaktan konuya sadece beş sene aldatmanın cezasının iki yıl hapis cezasıyla çarptırıldığı Güney Korelilerin bile iştahını kabartıp uyarlamasını yaptığı bu mevzu isminden de anlaşılacağı üzere eşlerin birbirini aldatması. İyi iyi konu. Ha dört koca ülke oturup ayrı, ayrı bunu mu uyarlamış? Ne yapıyorlar? Ya çekimsiz ortamda mı sevişiyorlar? Yok bildiğiniz düz. Şöyle başrol oyuncumuz bir doçent doktor. O da düz. Ama daha sonra anlıyoruz ki o kadar da değil. Çünkü eşi ve seneye askerlik yonklamasına çağrılacak gibi duran ama 11 yaşında olduğu söylenen oğluyla yaşayan bu doktor bir gün eşinin cebinden kadın dudak koruyucusu çıkıp bir de üzerine atkısında kadın saç teli bulunca çıplak gözle DNA testi yapabilen bir doktor haline geliyor. Evet çünkü doktor olan kadın ama bütün kadınlar kocasının hastası. Kocanız ne kadar da yakışıklıymış. Yani biz kocanla sevişiyoruz. Yani o benim tabii ki. Ama bir dakika. Asiktir. Ah, Yanlış kişiye mi attım lan ben onu? <laughs> bir dakika. <laughs> Sıkıntı yok, Demin sıkıntı ki yok, kocanla sevişiyoruz bir arkadaş şakasıydı. Arkadaş şakası. Nerede geçiyor bu dizi? Amsterdam'da mı? Sana da böyle bir şey yapalım mı dedim Çevirdim hemen. <laughs> yok. Tekirdağ'da. Amsterdam'a en azından kilometre olarak yaklaşalım diyeyse demek. Neyse ama kadın tüm bu olanlardan sonra işkil ne kelime. Kocasının peşine taktığı hastasıyla artık aldatıldığına iyice emin oluyor. Ve adamın arabasının bagajında gizlediği bir başka telefondan 24 yaşındaki bu kızla birlikte olduğunu öğreniyor. Ama işin en acı kısmı da bütün arkadaşlarının da bu ilişkiyi biliyor olması. He? Demek ki kadın doktorluğunu ve zekasını kullanıp hepsini zeki bir şekilde teker teker öldürüyor. Yok, erkektir yapar deyip kocasını affediyor. Ama hmm. daha durun, esas mevzu şimdi başlıyor. Çünkü adam... Mustafa 58, 58 chat niye akmıyor demiş. Bunun bence sin baga girmiş telefon. Çocuklarının eğitimi için biriktirdikleri parayla sevgilisine ev almış, sevgilisini karısı hariç herkese tanıştırmış. Bir de üstüne iki yıldır ikinci kadın olmayı kabul eden kızı hamile bırakmış. Yani adam bırakın harem kurmayı terörist örgüt gibi şebeke yapılanması kurmuş, kadın da bunu iki sene sonra tek bir saç saçleriyle mi anlamış? Kızın hamile olduğunu nasıl anlamış? Yine DNA taramasıyla mı? Yok. Kız sevgilisinin karısına muayene olmaya gidiyor. Doktor da kız... Kız sevgilisinin karısına muayene olmaya gidiyor. Kızdan kan alıp sağlamasını almak için idrarını da istiyor. Kız da idrarı laboratuvara değil birer dirin kalır mıyız tadında doktora getirince sanırım yine ne olur ne olmaz canımız çekmesin diye idrar sansürleniyor. Ben... Allah Allah. Abi idrarı niye... <laughs> adım atamaz oldu. Çok korkuyorum. İdrar niye sansürleniyor? <laughs> Doktorumuz İdrar'ı hamilelik testine damlatınca tabelada kocasının hayatı kaç dikiş yaşadığını görüyor. Ama bütün bu olanlardan sonra kocasına gidip ne diyor? Bütün bunları yapmış olsam bile hala seni seviyorum. Bu be. Türk kadını bu işte. Affedici. Vicdanlı. Budur ya. Anaç, anaç. Dünyayı da siksen bu kadınlar her zaman affedicidir. Niye? Çünkü onların bir gururu olur yok. Ha, e tabii ya koca bu. Evin direği. O yüzden gördüğüne direkt dizinin tamamında sanki adam evlilik dışı bir ilişki yaşayıp genç bir kızı hamile bırakmamış da Instagram'da DM'den genç bir kıza patlıcanlı emoji bırakmış gibi bir hava var. <laughs> Bence ya ben bildiğiniz tanıdığınız biriyle bir anım anlatacağım yine. Ben şimdi böyle in yani internet kurduğum falan ama böyle yazışmalar, yok emojiler ne anlama geldiğini falan bilmiyorum. Ya boşver kim olduğunu. <laughs> İstiyordur belki böyle ilk bir konuyla ilgili tanışmaya başladık. Yani tanışmaya başlamak değil yani böyle bir mesaj gördüm. Ben de cevap vermek için o anda bir işim vardı yazmak yerine emojilerle anlaşayım dedim. Abi ben ne bileyim amına koyayım bazı şeylerin farklı anlamlara geldiğini. Mesela şu var ya sarılma. Bu meme mıncıklama demek mi abi? Ne bileyim. Dur bakacağım. Ya yani, özetle ben öyle bir bir derdimi anlatmaya çalıştım. Hani komiklikte olsun diye. Sonunda senden hiç böyle bir şeyi beklemezdim cümlesi geldi. Ulan idrak etmiyor beynim. Şimdi diyorum ki ne yaptım ben amına koyayım? Sadece şey yapıyorum mesela. Sen üzgün müsün demeye çalışıyorum. Sen ıslaklık koyuyorum. Üzgün müsün falan. Kendimce bir yorum yapıyorum. Ben seni severek takip ederdim. Böyle bir yorum yapacağını tahmin etmedim dedi. Erör verdim orada dedim ki ne demek istedin dedim. Neyse falan yazdı. Lan dedim şimdi <laughs> Teknik tek açıkladım sonra. Teknik tek açıkladım dedim ki bak bu üzgün müsün anlamında bu bilmem ne. Sonra dedim ki bana öğret. Yani ben nerede yanlış yapmış olabilirim? Abi ıslaklık ıslaklık ne bileyim ben oğlum ne ıslat? Böyle bir senaryo oluşmuş ki orada. Saçma sapan bir şey. Harbiden bir şey yapıp da reylemiyorum. ben. Yani, aptal mıyım ben amına koyayım yani bir şeyin ifşalanacağını düşünerek hareket ederim değil mi? Öyle aleni bir şey yapmam, hayvanlık yapmam. Hayır hayır, R yaptığımdan değil. Bak her şeyi yanlış anlıyorsunuz amunu. Anlatıyorum. Gerizekalı mıyım ben? Sonra çok eğlendik bunun üzerine. Makara geçtik yani. Onu bazı açıp bak dur hatta bekle. Dur. Tam olarak ne yolladığımı söyleyeceğim size. Ya kim olduğu önemli değil abi arkadaşım ya yani ön size ne oğlum kim oldu Olay, olayı olayı komikliğini anlatıyorum. Bir dakika onun adı yazmıyor ya yani kullanıcı adı mı? ne bir şey vardı sanki. Bir size soracağım siz gençsiniz biliyorsunuz hadi ben yaşlıyım. Ben hala onun o şekilde anlaşılabilmesine ihtimal vermiyorum. Oğlum neydi kullanıcı adı ya? O kadar çok mesaj var ki Çin kerhanesi gibi inbox'a bak abi bu ne ya? Bir de 150 kişiye de bakmamışım daha sonra kırılıyorlar bana. Neyse bulamazsam sonra bulurum bir ara yayınım bir yerinde. Vallahi bulamadım. Adın yazıcı çıkmıyor ya. Ha Mine Tugay, Mine Tugay, Mine Tugay ile öyle konuştuk. Islak attım ona. Engellemiş de olabilir. Yok ya niye engellesin canım. Daha yeni konuştum ya. Çıkmıyor. Ya hayır be. Neyse aman takılmayın şimdi bakarım sonra. Ama öyle bir olay yaşadım. Bunda, o andan beri kimseye emoji atmıyorum. Yumruk. Gülen surat. Ondan sonra işte kalp. Çok. Ya oğlum ne Miranda'sı ya. Miranda aklıma mı gelmeyecek oğlum. Bir sürü böyle şeyi eledim. Ya kalp atarım ben ya. Kalp herkes atıyorum ya. Yani. Mavi boncuk dağıttığımdan değil yani kalp. O ıslaklık bu arada Rane'nin telefonumda öyle kayıtlı o. Limon da yok oğlum ben kimseye limon şakasına bazen atıyorum muhabbeti dönüyor falan. Ay chatin yine IQ'su düştü birkaç kişinin amına koyayım. Tamamen fiziksel bir çekim erkekler böyle. Ama kadın kocasını hep attan almalı. Hep. Onun için bunu bir kaçamak olarak kabul edip görmezden de gelebilirsiniz. Affedecek bir şey yok o sadece bir kereliğine bir kadına kandı. Erkekler için basit bir şeydir seks. Rahatlamaya odaklandıkları anlık bir şey. Peki öbür yandan adam kendisini nasıl savunuyor? İkisini aynı anda seviyorum. Aynı <laughs> anda. evet ikisini <laughs> birden seviyor. Hı -hı. o ya Aga, Aga be ya üzüldüm ya. Adam o gün giydiği cekete hangisi yakışırsa ona gidiyor. Peki kadın ne yapıyor? Kimseyi öldürmüyor mu? Ha öldürüyor evet. Kocasının hastanede can çekişen annesine de oğlun beni aldatıyor sevgilisi de hamile deyince kadın ertesi gün kahrından ölüyor. Ama kadın en sonunda boşanmaya karar veriyor ve bir avukata gidiyor. Ha? Avukat da kadın. Avukat da erkek ve yakışıklı değil mi? kocasının mal varlığını ve bir başka kadınla cinsel ilişkiye girdiğini ispatlamasını istiyor. Peki kadın ne yapıyor? Bunu yanlış anlayıp kocasının mal varlığını ispatlamak için başka bir adamla cinsel ilişkiye giriyor. Ha. Ne yapıyor? Aldığı maaşı bile bilmeyen doktorumuz ne kadar paralarının olduğunu, kocasının işlerinin nasıl gittiğini öğrenebilmek için en yakın arkadaşıyla evli olan kocasının en yakın arkadaşıyla yatağa giriyor. Yani telefonunu alıp banka hesabına girseniz daha kolay olmaz mıydı? Ay, doğru ya. Ama ben buna değil. Bu sahnelerden sonra Twitter'da işte güçlü kadın algısı oluştu ya. İşte ona inanamıyorum. Benim burada aylardır Yerli dizilerde yaratılan güçsüz kadın algısını kırabilmek için bahsettiğim güç, Saadettin Teksoy müziği eşinde bir kadının bir adamı yatağa itme gücü değildi. Ben bilmem eşim bilir diyen bir kadının eşinin de bilebildiğini bilebilmek için vücudunu kullanması hiç değildi. Ay yanlış anlaşılmasın bir adamın iki sene boyunca iki kadın idare edebilmesi de zeka değil. Çünkü zeka kandırabilme gücü değil bana göre. Evet şimdi ne oldu bir özet geçelim. Adam karısını hastasının kızıyla, Kadın kocasını en yakın arkadaşıyla, o arkadaş karısını en yakın arkadaşıyla aldatıyor. Yok. Uzay boşluğunun bile bir ölçüsü var. Bu genişliğin yok. Biz kocanla sevişiyoruz. Ama <laughs> güzel şaka. Efendim? Gerçek hayatta bu kadarı da olmaz mı? Instagram'a fotoğraf koymak için evlenen çiftlerin, yine Instagram'a baby shower fotoğrafları koyabilmek için yaptığı çocuklarla dolmaya başladı bu dünya. İşte bu yüzden çok gerçek bu duyduklarınız. Hatta gerçek hayatta duyduklarımızın yanında komik bile. Ama sadece Türkiye'de değil. Hani diyorum ki bütün dünyada da bu anlayışın üstüne bir de böyle gitmesek mi? Ama bakın diğer ülkelerde bunlar sadece diziyken ve bizde de dizilerden etkilenmek için pamuk ipliğine bağlı bir kitle varken, bakın bu dizi bize neler verdi. Aldatan erkekler için. Ne yapsın? hobi edinmiş adamcıyız. Yumuşaması, bir erkeğin karısından başkası seks oyuncağıdır yaklaşımı, dayak da yesem yiğidimdir diyen kadın kurgusu, ekonomik özgürlüğü de olsa kadın yine erkeğe muhtaçtır, aklını değil bedenini kullanabilir vurgusu. Bugüne kadar çok fazla gördük. Sırf bu sene en az 7 tane iki kadın arasında kalan erkek dizisi yaptı. Hatta 6 kadın arasında kalıp 3 kadın arasında çekiştirilirken yanlışlıkla ölen erkek bile gördük ama Böylesini de hiç görmedik. Ve sen kanalı ilk kez izleyip... Kadına şiddetin olduğu onca dizi varken bunu mı laf atıyorsun? Diyerek izleyen. Önce kanalıma, sonra da şiddet sadece fiziken mi olur ona bir bak. Az önce kafamda bir izleyici kitlesi oluşturup ona da mı laf soktum ben? Neyse onu bırak da Sultan Birinci Halit yuvarlanarak inmiş yatahtan. Ona üzüldüm. He, haremde isyan çıkmış. Ya bu videosundaki yorumların %99'una katılıyorum direkt yani. Bu aldatma mevzusu niye bu kadar normalleştiriliyor ben anlamıyorum ya. Yani dün o ne diyordunuz siz? Şey bir tane izle izle dediğiniz bir program vardı. Konuşanlar mıydı neydi? Yorumları Oksan abi. Yorumlar makaradır zaten kendi özgüvensizliğimizi olan sadakatsizliğimizle resmetmiş. Mesela onun son bölümünü şöyle ilk tıkladım geçen yatarken böyle bir sarar mı diye baktım. Ee, komik komik mesela orada bir tane çiftin Allah analı babalı büyütsün yani çocukları falan da olmuş ama